Sakura School Simülatör'e hoş geldiniz. Bundan sonra beraber olacağımızdan emin olabilirsiniz. Her an, her yerde, hep beraber. Birbirinden ilginç maceralarla karşı karşıya kalacağız. Unutmayın. Bu Sakura School Simülatör'ün Türkçe versiyonunu pek yapanlar olmadı. Biz de bu kanalda birbirinden çeşit maceralarla Sakura School Simülatör'ün Türkçe olarak videolarını çekeceğiz. Ben İngilizce olarak pek de anlayamasam da anladığım çoğu şeyi sizlerle paylaşacağım. Lütfen abone olun ve beğenin. Takip edin. Evet, ilk videom heyecandan dedikleri ne dediğimi bilemiyorum. Ama lütfen bu hatamı affedin. Evet. Abone olun lütfen. Abone, abone, abone olun. Sizin için basit bir dans yapabilirim. Hemen yapayım. Evet. Neyse, bugünlük bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere.